Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için bir canlı yayın başlattık. Aracımız E doksan benzinli bir araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Aracımızda tampon değişikliği olmadığı için sağ tarafına kesim işlemi uygulaması yaptık. Sol tarafta da ufaktan bir tıraşlama işlemi yaptık. Şöyle gösterelim. Sağ tarafı da gösterelim. Aracımızda yapılan diğer işlemleri gösterelim. Aracımızda yetmiş altılık parlak dudaklı Akrapovic uygulaması yaptık. Şu kısımda çok zahmetli bir işçilik vardı. Burayı da güzel bir şekilde yaptık. Ambiyant uygulamamızı yaptık. Şu kısmı tamponası vermemesi için şöyle gösterelim. Buraya altmışlık ön ve arkası demir flanş olacak şekilde varex uygulaması yaptık. Komple demiri orayı işçilik yaptık. Şöyle gösterelim ön ve arkasını. Devam ediyoruz. Burada da bir varex uygulamamız var. İki varex'te uygulamamızdan kastımız aracımız atmosferik olduğu için kapattığı zaman iyi susturması için çift varex öneriyoruz atmosferik araçlarda. Devam edelim. Bu kısma kadar yaptık. Bu kısımdan sonrasına dokunmadık. Burada müşür olduğu için, burada da bağlantı olduğu için şu kısma flanşını koyup buradan sonrasını komple şekilde yaptık. Şöyle gösterelim. Şimdi indirelim, güzel bir ses dinletelim size. İndirelim aracı. İstenilseydi tampon değiştirilebilir. E doksan M üç ortadan dörtlü şekilde de yapılabilirdi. Müşterimizin herhangi böyle bir beklentisi olmadığı için kesim işlemi yaparak da gayet güzel bir çalışma sağladık. Şöyle gösterelim. Başlayalım. Sessiz moddayız. Sessiz modda dışarıdayız. Dışarıdayız.
Yapıştır. Güzel bir proje oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. İyi günler.
Bir şey diyeyim mi?